Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Küsgün. Birlikte Squid Game e, oyuncağını yapacağız. E, bunun için siyah iple ayağından başlıyorum. Sihirli halka içerisine şu şekilde sihirli halkamızı yapalım. Tığımızı batırıyoruz. Tığın içine dört tane sık iğne yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. İkinci sıradayız. İkinci sırada her ilmeğe iki tane batarak artırma yapıyoruz. Toplamda sekiz tane ilmeğimiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi eksiltme ya da artırma yapmadan sekiz tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Kestik bunu. Ana renge geçiyorum. beş sıra boyunca ana rengimizle her sırada sekiz sık iğne olmak üzere devam edeceğiz. Şunu küçük bir düğüm atalım. beş sıra boyunca sürekli sık iğne yapıyoruz. Eksiltme ya da artırmamız yok. beş sıra boyunca ördük. İlk ayağımızda şu şekilde ilmeğin içinden alıyoruz ve diğer ilmeğin içerisinden, tığdaki ilmeğin içerisinden geçip kapama yapıyoruz ve buradan kesiyoruz. İkinci ayakta beş sırayı tamamladıktan sonra şu şekilde ikinci ayakta bittiğimiz yerden başlıyoruz. İki ayağı birbirine birleştiriyoruz bu şekilde. Şöyle yapalım, nerede olduğumuzu bilelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi diğer ayaktaki bittiğimiz yerden devam ediyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. İlk sıramızı yaptıktan sonra iki ayağı birleştirmiş oluyoruz. Bundan sonra on altı sık iğne siyahtan devam edeceğim. İpimi kesmeyeceğim. Şu şekilde. Minik minik elyaf doldurabilirsiniz. on altı tane sık iğne yapıyoruz. Evet, şimdi siyah ipimi kesiyorum. Yine pembeden devam edeceğim. beş sıra eksiltme ya da artırma yapmadan pembe ipimle devam ediyorum. Şu siyahı da bağlayalım. beş sıra boyunca devam edeceğiz buna. beş sıra boyunca ördük. Şimdiki sırada eksiltme yapıp boyun kısmını daraltacağız. Birazcık elyaf doldurdum. Eksiltme yaparken yan yana iki ilmekten tığıma ilmek alıyorum ve tığımda üç tane ilmeğim oluyor. Hepsini tek seferde geçiriyorum. Eksiltme böyle. Bir eksiltme, bir sık iğne, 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 bir eksiltme, bir tane sık iğne. Toplamda on iki tane sık iğnemiz oldu bu sırada da. bir, bir saniye, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eksiltme yaptık. on iki sık iğnemiz vardı. on iki tane daha üstüne sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki sıra üstüne eksiltme yaptığımız sıranın üstüne on iki tane sık iğne yapıyoruz. Evet, on iki sık iğnemi de yaptım. Birazcık daha dolduracağım şimdi. on iki sık iğnemizi de yaptıktan sonra üst sıraya geçiyorum. on iki tane sık iğnemizi yaptık. Ana rengi burada kesiyorum. Kafaya geçiyorum. Bir sık iğne yaptık. Şimdi bir düğüm atmam gerekiyor. Evet, siyah iple başlarken bir sık iğne, bir artırma. Önce artırmayı yaptım, sonra sık iğneyi yaptım. altı kez bu işlemi tekrar ediyorum. Bir artırma, bir sık iğne, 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 bir artırma, bir sık iğne. Evet, bu sıramız da bitti. Toplamda on sekiz tane sık iğnemiz var. Şimdi üst sıraya geçiyoruz. Üst sırada artırma yaptığımız yerden tekrar başlıyoruz. Bir artırma, iki sık iğne ardına, bir artırma, iki sık iğne. Toplamda altı kez aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir artırma, bir, iki sık iğne, bir artırma, iki sık iğne, bir artırma, yine iki sık iğne ve son bir artırma, iki sık iğne. Toplamda yirmi dört tane ilmeğimiz oldu. Kafadaki üçüncü sıraya geçiyoruz. Bir artırma, bir, iki, bir saniye orası olmadı. Bir artırma, bir, iki, üç sık iğne, bir artırma, bir, iki, üç sık iğne. Bunu altı kez tekrarlıyoruz ve toplamda otuz tane ilmeğimiz olacak. Kafadaki üçüncü sırayı da tamamladık. Top-, toplamda otuz ilmeğimiz oldu. Şimdi buraya bir işaret koyalım. bir, iki, üç, dört. Toplamda otuz sık iğne var. altı sıra boyunca otuz sık iğne her sırada tekrar ediyorum. altı sıradan sonra da eksiltmelere geçeceğiz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kanaldaki diğer örgü videolarını da ziyaret edebilirsiniz.
Evet, ilk sıramızı tamamladık. beş sıra daha öreceğiz. Toplamda altı sıra. Her sırada otuz tane sık iğne. altı sıra boyunca her sırada otuz tane sık iğne yaptık. Şimdi eksiltmelere geçiyoruz. Bir eksiltme, bir, iki, üç sık iğne. Bunu altı kez tekrarlayacağız. Bir eksiltme, üç sık iğne. Toplamda bir sonraki sırada yirmi dört tane sık iğne elde etmemiz gerekiyor. Toplamda yirmi dört sık iğnemiz oldu. Üstteki sırada yine eksiltme yapıyoruz. Bir eksiltme, iki sık iğne. altı kez bunu da tekrar ediyoruz. Eksiltmelerin yeri belli zaten. Hep üst üste gelmesi gerekiyor. Toplamda bu sırada on sekiz tane sık iğnemiz olacak. İplerim Alize Cotton Gold. Evet. Bu sırayı da bitirdik. Toplamda on sekiz tane sık iğnemiz var. Kafayı da birazcık dolduralım. Biraz elyaf doldurduktan sonra bir üst sıraya geçiyoruz. Burada yine eksiltme, bir eksiltme, bir sık iğne. altı kez tekrarlıyoruz bunu da. Toplamda on iki tane sık iğnemiz olacak. Toplamda on iki tane sık iğnemiz oldu. Üst sıradayız şimdi. altı tane yan yana eksiltme yapıyorum. Aralarda sık iğne yok. Yine eksiltmeler üst üste gelecek. Toplamda altı tane sık iğnem olmuş olacak. Ve burada kapama yapıyoruz şu şekilde. altı tane eksiltmeyi yaptıktan sonra bir sonraki ilmeğin içerisine batıyorum. Yine ipimi alıyorum sık iğne yapar gibi. Sık iğne yapmadan elimdeki ipe, ipten almadan şöyle kapatıyorum. Kafasını ben çok doldurmadım. Siz isterseniz fazla da doldurabilirsiniz. Kapama yaptığım ve kestiğim yerden iğneyi takıyorum. Her sıradan içine geçirip aldıktan sonra sıktırıyorum ve kapan, tepesi kapanmış oluyor.
Şimdi bu ipi ördüğümüz oyuncağın ön tarafına getiriyorum. Eğer sizin ipiniz yetmezse siz buradan farklı bir ip de ekleyebilirsiniz. Şimdi bebeğin ön tarafından gövdede ördüğümüz siyah kısmın üstüne kadar getirdim, batırdım. Arka tarafa geçirdim. Şu şekilde. Buradan da minik bir düğüm atıyorum arka tarafından. İpimi de içeri taraftan yine siyahın içinden kafa tarafından kaybedeceğim. Kollara geçiyorum şimdi. Yine sihirli halka içerisine bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. İkinci sırada her ilmeğe ikişer tane batıyorum. Toplamda altı tane ilmeğim olacak. Bir sırada altı tane sık iğne örüyorum. altı tane sık iğneyi ördükten sonra yine ana renge geçiyoruz. Ana renkle her sırada altı tane sık iğne örüp devam edeceğiz. Pembe ipimizle beş sıra boyunca ördük. Şu şekilde kapama yapıp dikiş için ipi uzun bırakıyoruz. İkinci kolu da ördükten sonra dikiş, dikim aşamasına geçeceğiz. İlk kolu diktik, ikinciyi de birlikte dikiyoruz. Şu şekilde ana rengin, pembenin sondan ikinci sırasında dikim işlemini gerçekleştiriyoruz.
Minik bir düğüm atalım. İpimi gövdenin içerisine kaybediyorum. Gövde bu şekilde. Şimdi kafasının etrafında kapşon kısmı var. Orayı yapacağız. Sihirli halka içerisine bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne yapıyorum. İkinci sırada yaptığım her sık iğnenin içerisine iki tane sık iğne yaparak artırıyorum. Toplamda on iki tane sık iğnem olacak. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Üçüncü sıradayım. Bir sık iğne, bir artırma. Önce artırmayı yapıyorum. Bir artırma, bir sık iğne. Bir artırma, bir sık iğne. Bir artırma, bir sık iğne. altı kez tekrarlıyorum. Toplamda on sekiz tane sık iğnem olacak. Toplamda on sekiz tane sık iğnem oldu. Üst sıraya geçiyorum. Şöyle bellilik yaptım, sıra başı belli olsun diye. Bir artırma, iki sık iğne. Toplamda yirmi dört tane sık iğnem olacak. Bunu altı kez tekrarlıyorum. Bir artırma, iki sık iğne. Bir artırma, iki sık iğneyi altı kez tekrarladık. Toplamda yirmi dört sık iğnemiz var. Bir üst sırada bir artırma, üç sık iğne yapıyoruz. altı kez tekrarlıyoruz. Toplamda otuz tane sık iğnemiz olacak. Toplamda otuz tane sık iğnemiz var. Şimdi şöyle bir yeri belli edelim. Belirteçiniz varsa onu kullanabilirsiniz. Yoksa benim gibi bir ip kullanabilirsiniz. Şimdi eksiltme ya da artırma yapmadan yedi sıra boyunca her sırada otuz ilmek olmak üzere örüyoruz. Eksiltme ya da artırma yapmadan yedi sıra devam edeceğiz. Evet, yedinci sıranın sonuna geldim.
Bir zincirle üste çıkıyorum. Örneğimi iç tarafa getiriyorum. İç tarafından bir, iki, üç, dört ve beş tane şöyle ilmek atıyorum. Bir zincir çekiyorum. Uzun bırakıp ipi kesiyorum. Şu şekilde bir kapşon arkası yerimiz oldu. yedi sıra boyunca otuzdan sonra beş tane tersten sık iğne yaptık. Şimdi bunu şu şekilde dikiyoruz. Şimdi bunu şu şekilde dikiyoruz. Kapşonun arka kısmı arkaya gelecek. Bunu da şöyle arka taraftan şu şekilde dikiyorum. Yine ikinci sıradan kolları yaptığım hizadan kapşonu gövdeye sabitliyorum. Şu üst tarafları da dikersek, diktikten sonra da küçük bir düğüm atarsak kapşon kısmı tamamdır. Bir de diğer taraftan ikinci bir düğüm atalım.
Kapşonumuzu bu şekilde diktik. Düğümden sonra yine gövdenin içine ipliği kaybettik. Şimdi maskot kısmı için içerideki küçük parçayı şöyle dışarı alıp minik bir maskot yerine düğüm atacağım. İçeride kalan parça küçük parçayla aynı yerden değil farklı bir yerden yine tepe noktasından çıkıyorum. Maskotun ucu yerinden bir kere şöyle dikmem yeterli. Sizin ipiniz uzun kaldıysa birkaç kere de yapabilirsiniz. İçeriden de minik bir düğüm atıyorum. Hepsi bu kadar. Şimdi beyaz ipimle ön tarafına üçgen yapacağım. Beyaz ipten kestim. Beyaz ipimi iğneme taktım. Arka herhangi bir ilmeğin içerisinden şöyle tepe noktasına şu ipin olduğu hizadan çıkıyorum. Bu burada düğüm falan atılmadan böyle durdu. Bunu elimizle tutuyoruz. Üçgen yapacağım için kare ya da yuvarlağında yapabilirsiniz. Üçgeni bitirdim. Şimdi biraz önce girdiğim yerden tekrar çıkıyorum. Burada minik bir düğüm atıyorum ve oyuncağımı bitiriyorum. Maskot tamam. Bunu bir büyük bir oyuncak şeklinde yapmadım. Dizinin çocuklara uygun olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu şekilde bir maskot yaptım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Bunlar benim için gerçekten büyük motivasyon. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda pembe bir kalp bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.